Değerli basın mensubu arkadaşlarım, ben de bugün AK Parti grubundan iki yüz yetmiş iki arkadaşımızın imzasıyla ikinci dönem için Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na aday gösterilmem dolayısıyla grup başkanımıza, grup başkan vekillerimize ve grupta bulunan bütün milletvekili arkadaşlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayrıca diğer süreçler, bu süreçte de diğer siyasi partilerle görüşle ziyaretlerimizi tamamlayacağız. Önümüzdeki dönem Türkiye'nin fevkalade önemli bir sürece girdiğini hepimiz biliyoruz. Hem dünya siyasetindeki güç dengelerinin değiş-, yer değiştirmesi, hem Türkiye'nin bu bölgede önemli bir bölgesel güç, hatta ciddi bir küresel aktör haline gelmiş olması, Türkiye'nin e, gerçekten güçlü bir şekilde yoluna devam etmesi için siyaseti çok daha önemli bir hale getirmektedir. Neyi kastediyorum? Şunu kastediyorum. Siyasi partiler farklı fikirlere sahip olsalar da nihayetinde Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında temsil edilen siyasi partilerin arasında çok köklü bir işbirliği, eğer bu yapılamıyorsa en azından çok kuvvetli bir diyaloğun var olması ve memleketin meselelerinin karşılıklı müzakereyle, konuşarak, görüşerek halledilmesi için bir çabanın ortaya konulması şarttır. Hele hele Türkiye'de artık terörün tamamen ortadan kaldırılması ile ilgili yeni bir sürece girilmişken, terörsüz Türkiye hedefinin en kısa zamanda en ufak bir zehirlenmeye müsaade edilmeksizin tamamlanması için artık şimdiye kadar yapılan çalışmalar belli bir noktaya gelmiş ve bundan sonra bu işin Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında şeffaf bir şekilde bütün halkımızla birlikte ve halkın temsilcileri olan siyasi partilerin temsilcileriyle birlikte yürütülmesi bir sorumluluk olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üzerine gelmiştir. Ben de meclis başkanı olarak bundan sonraki süreçte eğer üç Haziran'da meclisteki irade tekrar seçilmemizi uygun görürse, milletvekillerimizin desteğiyle birlikte önümüzdeki dönemde en önemli meselemizin terörsüz Türkiye ile ilgili oluşturulacak olan bu çalışmalara, çabalara öncülük etmek, destek vermektir. E, ayrıca bu süre içerisinde yirmi sekizinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önünde duran bir başka mesele de Türkiye'nin yeni bir anayasayı yapma mecburiyetidir. Yeni anayasanın yapılabilmesi için siyasi partilerin arasındaki görüşleri yakınlaştırarak memleketimizin ihtiyacı olan özgürlükçü, demokratik, e, katılımcı, çoğulcu e, ve çağın gereklerine uygun bir milli anayasayı yapmak ümit ederim ki mümkün olur. Bunun için de e, hep birlikte çaba sarf edeceğiz. E, biz demokraside milletin gücünden başka hiçbir güce eyvallah etmeyiz. Milletin gücünü esas alırız ve bu anlamda da Türkiye Büyük Millet Meclisi önümüzdeki süreçlerde de milli iradenin merkezi olarak, Türkiye demokrasisinin kalbi olarak üzerine düşen sorumlulukları ümit ederim ki yerine getirir e, ve terörsüz Türkiye'yi gerçekleştirerek bu milletin yüz yıllık Cumhuriyet tarihinin yarısında ayağına büyük bir pranga olarak vurulan terör belasından kurtulur.
Terörsüz bir Türkiye aynı zamanda terörsüz bir bölge demektir. Terörsüz bir bölge bu bölge halklarının tamamının hakkaniyet, eşitlik, adalet ve refah içerisinde yükselmesi, yücelmesi demektir. Türkiye böylece terörsüz Türkiye sürecini gerçekleştirerek bu bölgenin hep birlikte güçlenmesine de katkı sunacaktır. Ben bir kere daha e, AK Parti grubunda çok değerli arkadaşlarıma, e, yol arkadaşlarıma, iki yüz yetmiş iki arkadaşımızın her birisine teşekkür ediyorum. Ee, önümüzdeki süreçte diğer parti gruplarından gelecek olan desteklerle birlikte de e, üç Haziran'da yapılacak olan seçimleri hep birlikte e, bekleyeceğiz ve e, bu seçim yarışının da bir nezaket içerisinde devam etmesini ümit ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Sorumuz olabilir mi Sayın Başkan?
Buyurun.
E, oldu bile, buyurun.
Efendim, bir süre genel kurul yönettiniz. Bu sürede genel kuruldaki tespitleriniz ne oldu? Bir iç tüzük değişikliğine ihtiyaç var mı sizce?
Güzel bir soru.
Meclis Diyalog Merkezi.
Şimdi va- vallahi şunu söyleyeyim, iki hafta kesintisiz herhalde meclisi e, böyle yöneten olmamıştır ama e, diğer partilerle de yaptığımız mutabakat gereği, özellikle ana muhalefet partisiyle de yaptığımız mutabakat gereği e, arkadaşlarımıza verdiğim sözü de yerine getirerek e, gerçekten uzun bir mesai e, harcadık. E, şunu gördüm, e, meclisi daha yakından, bu kadar uzun süre meclisi yönetince daha yakından tanıma imkanını gördüm. Yine e, demin ifade ettiğim hususu özellikle dün meclisteki bir e, yasanın çıkması sırasında partilerin arasındaki görüşler çok aykırı noktada durmasına rağmen müzakere edildiğinde nasıl uzlaşılabileceğini de pratik olarak dün görmüş olduk. Özellikle e, iki önemli madde üzerinde partiler karşılıklı olarak görüşlerini revize ettiler ve ortaya bir uzlaşı çıktı. Ondan sonra da sizin de takip ettiğiniz gibi e, çok e, seri bir şekilde yasalaşmış oldu. Şunu söyleyeyim, dünyanın birçok yerini dolaşıyoruz, birçok parlamentoyu ziyaret ediyoruz. Bunu e, gerçekten büyük bir iftiharla da söylerim. Parlamenter disiplini en kuvvetli olan ülkelerden birisi Türkiye'dir. Çok çalışan, en çalışan parlamentolardan birisi Türkiye'dir. Normalde bildiğiniz gibi rutin olarak her haftanın üç günü çalışıyor. Bazen bundan daha fazla çalışıyor. Sabahlara kadar çalışıldığı günleri hatırlıyoruz. İşte gece, bu hafta iki haftadır gece on ikilerde bitiriyoruz. Öyle ülkeler var ki şimdi isimlerini saymayayım. Dünyanın hem de önemli ülkelerinin ayda e, sadece bir kere bir araya geldiğini parlamentolarının, birkaç gün çalışıp sonra herkesin seçim bölgelerine gittiğini, bazılarının iki üç ayda bir toplanarak birkaç bir hafta falan çalıştıktan sonra dağıldığını biliyoruz. Velhasıl Türkiye Büyük Millet Meclisi hem genel kuruluyla hem komisyonlarıyla fevkalade disiplinli bir çalışma yürütüyor. Bu çalışmaların içinde olan bütün arkadaşlarımıza yürekten teşekkür ediyoruz. Ayrıca ben bu iki yıllık süre içerisinde şunu da e, takdirle gözlemlediğimi ifade etmek isterim. Türkiye Büyük Millet Meclisi Bütün uluslararası platformlarda başarıyla temsil edilmektedir. Hiçbir arkadaşımız kendisiyle ilgili alanda, hangi alanda görevliyse bütün bu uluslararası çalışmalarda yer alıyorlar ve Türkiye'nin hiçbir uluslararası platformda koltuğu boş kalmıyor. Bunun da çok önemli, özellikle parlamenter diplomasi için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ben sorunuza geri dönersek, bu kadar iyi çalışan, disiplinli çalışan bir parlamento, e, arkadaşlarımızın hepsi e, takdiri hak ediyor. E, fedakarca çalışmalarını e, sürdürüyorlar. E, ve ben şahsen bu iki haftalık e, yoğun mesaim sırasında çok keyif aldığımı, e, evet yorulduk mu yorulduk açıkçası.
Bundan sonra da devam edeceğimi dönem dönem
<laughs> Yani yorulmadık desek olmaz, yorulduk. E, ama sonuç itibariyle bir de şunu gördüm, çok aykırı fikirlerin bile bu iki hafta içerisinde çok nezih bir e, üslupla dile getirildiğine şahit oldum. Bundan dolayı da arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Çok Ha şöyle, iş hayır, o, o taraf.
Yani bir iç tüzük değişikliğini bekliyoruz.
Şimdi arkadaşlar, bir mevcut iç tüzüğün uygulanmamasından ya da yanlış eksik uygulanmasından ya da farklı farklı uygulanmasından kaynaklanan e, bazı durumlar var.
teknik düzeltmeler,
E, teknik şeyler. Bir, bir de bundan sonra inşallah e, geçen sefer hazırladık ama e, Allah nasip eder bu e, konuda devam edersek meclis başkan vekillerimizle birlikte başkanlık divanında bir karar alarak e, hepimizin ortak tutum içerisinde olmamız. Kim meclis yönetirse yönetsin. Diyelim ki kaba ve yaralayıcı söz söyleyen kim olursa olsun anında mikrofonunun kapatılması. Haddini aşan kim varsa kime ne söylerse söylesin genel kurul dışına çıkartılması gibi e, çalışma ortamını güçlü bir şekilde takviye edeceğiz.
huzur, huzur ve çalışma ortamını bozmamak.
Söz hakkı, bir dakikalık söz hakkı mesela birisi seksen kişiye birisi yirmi kişiye vermesin. Oturup anlaşacağız arkadaşlarla. Kaç kişiye vereceksek herkes aynı şekilde söz hakkını vermesi gerekir gibi İç tüzüğün açık, sarih herkes tarafından, bütün meclis başkan vekilleri tarafından e, aynı şekilde uygulanması. Bir de açıkçası evet ben de ta yıllardır gözlemlerim çerçevesinde mecliste yeni bir iç tüzüğe ihtiyaç olduğu ayan beyan ortadadır. Komisyon çalışmasını esas alan ve herkesin sözünü çok rahat bir şekilde e, söylediği ve çalışma meclisin çalışma e, şeklini de daha insani hale getiren e, bir iç tüzük çalışmasının e, bir kapsamlı, kaliteli ve güçlü bir yasama sürecini gerçekleştiren bir iç tüzüğe de ihtiyaç var.
Kaliteli yasama faaliyeti.
İnşallah bunu da yapmak nasip olur. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum arkadaşlar.
Teşekkürler.